Öncelikle mübarek Ramazan ayının bütün halkımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah bütün ibadetlerini kabul eylesin. E biz Irak Türkmenleri İnsan Hakları Derneği Almanya temsilcisi olarak e, her yıl Kerkük bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine yardımlarımızı getiriyoruz. E, bu sene e, Avrupa'da e, Wefa Uluslararası İnsan e, Yardımlaşma Derneği'nin e, işbirliğiyle e, oradan aşağı yukarı iki yüz elli aileye e, gıda yardımı getirdik, bu sene burada dağıtıyoruz. E, bu yardımlarımızın e, Wefa Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu'nun ilk e, yardımıdır Türkmeneli bölgesinde. Elimizde çok çok güzel projeler hazırladık e, bu bölgeye yardımları için. Önce Ramazan gıdasıyla başladık. E, ileride bayram hediyeleri olacak, e, zekatlardır, fıtralardır, e, çeşitli yetim, e, özellikle e, yetim e, çocuklarının eğitimiyle ilgili e, sürekli yardımlarımızı buraya aktaracağız inşallah. E, bu vesileyle de Türkmeneli Televizyonu'na da T B'ye de her zaman çok teşekkür ederiz. Bizleri bu hayır işlerde yardım e, yanımızda oluyorsunuz, bizi yalnız bırakmıyorsunuz. E, temennimiz inşallah bundan sonra Kerkük'e çok güzel işler yapacağız. E, ben